Şimdi hadiseler, senetlerle. Belh şehrinde bir kabir kazdım. Yaşlı bir adam oturmuş, kıbleye dönmüş, yeşil bir örtü altına sermiş, yeşil bir hasır da üstüne koymuş, eline yeşil bir Kur'an almış okuyordu. Belh şehrinde, Türkistan'da. Yine bir kabir kazıcıdan bir kabir kazdım. Güzel yüzlü, güzel elbiseli, güzel kokulu bir delikanlı çıktı. Yeşil elbiselerle oturmuş, yeşil mürekkeple nurdan yazılmış bir Kur'an elinde var. Allahu Ekber, ne kadar güzel, ölesim geliyor. Adam Allah'ı severse ölesi gelir. Allah'tan hevesi olmayanın da gebermeyesi gelir. Allah ölesi gelen zümresine iltihak eylesin. Ölesi gel, amin dediniz ama çoğunuz korkuyor. Gelin aminden vazgeçin, geç bari ölün. Aman yarabbim sen yetiş. Yeşil hatla yazılmış mürek, yeşil mürekkeple yazılan var. Genç Kur'an okuyor. Kabirini açınca bana döndü. Kıyamet mi koptu? Hayır efendim, kopmadı. Öyleyse taşların yerine koy, Kur'an'ıma devam edeyim. Kurban, bu ölü mü diril mi bu mevta şimdi? Bu kabir safa mı, rahmet mi, eza mı, cefa mı Allah için? Kıyamet mi koptu? Yok. Öyleyse duvarımın taşını ört. Ben işime devam. Aman yarabbim ne kadar güzel. Mücahit'ten rivayete göre ameli salih işleyenler kendi nefisleri için yer yaparlar ayeti celilenin tefsirini Cenab-ı Mücahit radıyallahu anh kabirde güzel bir mekan hazırlarlar demekle tefsir eylemiş. Allah buyurmuş, ameli salih işleyenler kendi nefisleri için bir yer yaparlar. İlk yapılan yer kabirdedir. Sonra cennete alada. Allah hayırlı yer yapılanlar zümresini iltihak eylesin. Cenazeler birbirlerini, salih olan müminler birbirlerini ziyaret ederler. Fasık olan, münafık, kafir olanlar kabirde çakılı kalırlar, kıpırdayamazlar. Demek mümin ise, salih ise kabir ziyaretine giderler. Kalk filana gidelim, kalk filana gidelim. Cenab-ı Mevlana Celaleddin Rumi Konya'dan kalkar, Mönchengladbach'a gelir. Vallahi rüyada da gören var, dünyada da gören var. Geliyorlar. Salihlere göre gezerler. Mekan gezerler. Birbirlerini gezerler. Cabir radıyallahu teala anh hazretlerinden Resulullah aleyhisselam buyurdu. Ölülerinizin kefenlerini güzelleştirin. Çünkü onlar kabirde birbirlerine ziyaretleşirler. Birbirlerine iftar, sofra kurarlar.
Cenab-ı Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'den ikinci hadis. Biriniz kardeşinin işine bakacak olursa kefenini güzelleştirsin. Kefenini hakkıyla yapsın. Çok çok sahabe-i güzün dünya malının azlığından elbiselere gömülmek zorunda kalmış. Şimdi bu devirde kefen beyaz kumaşla kolay yapılıyor. Önceleri çok kefen bulamayan müminler olmuş. Bir kat elbiseyle gömülmüş, iki kat elbiseyle gömülmüş. Kimisi onu da bulamamış. Hemen bizim bu devirdeki üç gömlekli, üç katlı kefen gözünüze gelmesin. Nice müminler elbiseyle gömüldüler. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan hadis, ölülerinizin kefenlerini güzelleştirin. Zira onlar kabirde birbirleriyle ziyarete giderler. Enes radıyallahu anh'dan, kefenlerinizi güzelleştirin. Ebu Katede radıyallahu anh'dan hadis, biriniz kardeşinin işine bakarsa kefenini güzelleştirsin. Çünkü onlar birbirlerini kabirlerinde ziyaret eder. Şu hadis-i şeriflerin senetlerindeki ravilerin çokluğundan görülüyor ki müminlerin kabirde birbirlerinin ziyareti vardır. Allah o zümreyi iltihak eylesin. E peki kısa gönderilmiş kefeni ne yapsın? Ziyarete gidecek, utanır gidemez. Ne yapalım? Yeni ölenine gönderelim. Olur mu olmaz mı? Bir daha diyorum. Mümin öldük, birbirimizi ziyarete gideceğiz. Kefenimiz kısa. Mahcubiyet var, gezemiyorum. Yeni ölmüş biriyle bana kefen gönderseniz olur mu? Olur diyen elini kaldırsın. Olur diyen az çıktı. Olmaz diyenler. Zaten kaldırmayan olmaz dedi. Olur olur. Kefen göndermişler yeni ölenler eski kabirlere. Anlatalım şimdi. İstersen burada kalsın mı? Yok, devam edelim, kalmasın. İbn-i Ebi Dünya Rüyalar kitabında Raşid bin Sa'd'dan senetle rivayetinde hanımı vefat eden bir adam, hanımı vefat eden bir adam rüyasında başka hanımlarla görürken hanımını bulamadı. Başka hanımları görüyor, hanımı yok. Diğer hanımlara sordu. Neden benim hanımım sizlerle yok? Siz ona kefenini kısa yapmışsınız, bizimle çıkmaktan utanıyor. Adam geldi, Resulullah'a haber verdi. Hadis. Ey Resulullah, bunun bir çaresi yok mu? Git bak, güvenilir bir çare var mı? Ensardan sekeratta birisi var. Gönder kefen dedi. Hadis bu ha. Ensar'a geldiler. Dediler bizim hanıma senden kefen göndereceğiz. Nasıl? Senin içine onun kefenini de saracağız. Olur dedi. Ensar vefat etti.
Rüyada hanımını gördü, yeni gönderdiği kefeni giymiş, zeferana boyanmış, mis gibi ziyaretleri geziyor, gördü. Ensar, Medine-i Münevvereli sahabe, hanımı vefat eden sahabenin hanımına kefeninin içine kefeni sardı, götürdü, verdi. Ya nasıl verdi? Allah çok büyüktür. Dünyada sepet getiriyorsun Kayseri'den, hemşerinden, Eskişehir'den bulgur getiriyorsun, Afyon'dan ceviz getiriyorsun. Allah'ın kefenin sahibine bir kefen yollasan çok mu yani? Dünyada ne görülen iş varsa ahiretin küçük bir numunesidir. Burada olanın en güzeli kabirde, ahirette vardır. Gönderilir, niye gönderilmesin? Demek hiçbir şey bilmiyormuşuz biz. Kabirlerden filan hiç haberimiz yokmuş. İbni Cevzi, müçtehid-i izamdan olan bu zat, Uyun Hikayet kitabının Muhammed bin Yusuf'tan rivayetle Kayseri'de bir hanım vefat etti. Kayseriler, Kayseriler, Kayseri'de bir hanım vefat etti. Kızı rüyada gördü. Hanım kızına, ey kızım beni dar bir kefenle tekfin ettiniz, ben ziyaretlere gidemiyorum. Benim filan filanda filan gün vefat edip yanımıza gelecek. Filan hanımda da dört dinar alacağım var. O paramı al, kefen yap. Filan hanım dört gün sonra bizim yanımıza gelip ölecek, ona ver benim kefeni yolla dedi. Kız bilmiyordu o kadın ölecek. Kız bilmiyordu filan hanımda dört dinar alacağı anasının var. Gitti, hal mesele budur dedi, evet var. Dört dinar aldı. Güzel bir kefen yaptı. O hanıma vardı sapasağlam. E dedi sen yakında ölürsen bir yolculuğa bir emanet var, hayırdır? E dedi benim anama kefen yollayacağım. Allah Allah dedi, daha sapasağlam. Hastalandı, dört gün sonra öldü. O kefenin içine onu sardılar. Bizim kefen mal sahibine vardı. Kız anasını ölüler arasında gezerken gördü. Anası kızına dedi, kızım filan kadın bize geldi. Kefenin ulaştı. Çok güzeldir. Cenab-ı Hak karşılığında seni mükafatlandırsın. Amin. Ne kadar hoş. Kardeşim ne kadar hoş. Ahiret çok tatlı da biz zannediyoruz dünya tatlı. Dünya değil, Allah biliyor ahiret tatlı. Ahiret çok tatlı. Hadis. Ölüler birbirlerini kabirde ziyaret ederler.
Ölülerin yanına varıldığı zaman yeni bir cenaze, ölü lahdine bırakıldığında ailesi, çocukları onun yanına geldiklerinde onun geride bıraktıklarından sual ederler. Geride ne bırakmış? Ondan sual ederler. Cenab-ı Hazreti Ebubekir ve Cenab-ı Ömer Efendimiz'den bir mesele, sonra da bir kıssa derse döneceğiz inşallah. Cenab-ı Sıddık Ekber Efendimiz radıyallahu teala anhüm, kızı Ayşe annemize, Resulullah Efendimizin e, Tahire olan validemize şöyle dedi. Benim şu iki elbisemi yıka, beni onlarla tekfin et. Çünkü babanın iki şıktan birinin olması muhtemeldir. Ya en güzel şekilde giydirilir veya bunu da soyup çıkarırlar. Hazreti Ayşe Sıddıka anamıza böyle vasiyet etti Cenab-ı Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Cenab-ı Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anh vasiyetinde şöyle dedi. Kefenimde iktisat edin. Allah katında bana hayır varsa Allah ondan daha hayırlısını verir. Eğer durum başka şekilde tecelli ederse zaten o kefende söküp çıkarırlar.